Felsefeye giriş, yani ilk ünitenin e, soru çözümüne başlayalım arkadaşlar. Felsefe, bilimlerin sağladığı bilgi birikimini yeniden ele alıp bir bütünlük içinde yoğurur. Bunu yaparken de eleştirel düşüncenin anahtarını kullanır. Burada eleştirel düşüncenin anahtarını kullanır derken aslında bize bir ipucu vermiş ama hemen soruya bakalım. Bu parçada felsefenin aşağıdaki niteliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Nitelik dediği yani felsefenin özelliğinden bahsediyor arkadaşlar. Yani o yüzden özelliklerimizden bir tanesi eleştirel düşüncenin anahtarını kullanmaksa muhtemelen eleştiri e, özelliğinden bahsedecek bir şık arayacağız. Bakalım. Bilme isteğini açığa çıkarması, e, yani bilgi birikimini yeniden ele alıp bir bütünlük içinde yoğurması bilgi isteği anlamına gelir. Ancak burada vurgulanan nitelikten söz ediyoruz. Biz çoğunluğunuz belki Adana'yı bile işaretlemiş olabilir idi. Sorgulayıcı bir düşünsel çaba olması, evet kesinlikle sorgulayıcı bir düşünsel çabadan bahsediyor. Çünkü altını çize çize eleştirel düşüncenin anahtarını da belirtmiş. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. iki. Hemen sorudan başlayalım öncelikle. Çünkü genel olarak yapmamız gereken şey önce soru, sonra paragrafı okumak olmalıdır. Bu parçada felsefe ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi ifade edilmektedir? Felsefe kişisel ve göreli bir yaklaşımla da olsa bütün temellendirmelerinde geneli kucaklamak durumundadır. Geneli kucaklamak durumundadır cümlesi hemen bize felsefenin e, bütün varlık anlayışını, bütün varlığı, geneli, bütünü, bütüncül oluşunu hatırlatsın. Devam ediyoruz. Temellendirilmesi ve tanımlanması amaçlanan değerler bütün insanların her zaman ve her yerde yöneldikleri düşünülen değerlerdir. Hmm, yani herkes için geçerli olan şeylerden bahsediyor. Herkes için bütünsel olan şeylerden bahsediyor diyor. Yani burada aslında evrensel bir nitelik taşımasından bahsedecek. Şıka hemen bakalım. Birikimli olma, evrensel bir nitelik taşıma, evet. Var olanı sorgulama, toplumsal koşullardan etkilenme, eleştirel tavır sergileme. Şurada bahsedilen özelliklerin her biri aslında felsefenin içinde mevcut ama dikkat, paragrafta bahsetmiş olduğu şey evet evrensel bir nitelik taşıyor oluşu olacak.
Evet, odaklandı. Hayatta en önemli şey nedir? Açlığın sınırını bir insana bu sorulsa yiyecek der. Soğuktan donmak üzere olan biri sıcaklık der. Kendini yalnız hisseden biri başka insanlarla beraber olmak diye cevap verir. Dolayısıyla bu durumda olanlar için felsefi sorular üzerinde düşünmenin bir önceliği yoktur. Felsefe temel gereksinimlerin karşılandığı toplumlarda ortaya çıkar. Hani az önce bahsetmiştik. E, konu anlatımlı videomu izleyen arkadaşlarımız e, mutlaka hani dinlemişlerdir, duymuşlardır. E, karnımız tok olmalı ki belli bir takım e, düşünceler, akımlar, fikirler üretebilelim ya da ortamımız düzgün olmalı ki, sağlıklı olmalı ki demiştik. Bakalım paragrafımızda bu e, nitelikten bahsediyor. Her filozof görüşlerini başkalarıyla paylaşır. Paylaşım yok. Felsefe eleştirel düşünceye dayanır. Evet öyle ama paragrafta mevcut değil. Nitelik mevcut değil. Felsefe tarihi ile birlikte var olur. Geçiyoruz bunu da. Gerçeğin araştırılması felsefeyi ortaya çıkarmıştır. Yani evet, yani gerçeği, varlığı araştırdı. Evet özelliği ama paragrafta yok. Felsefe düşünce uygun ortamlarda doğar. Evet, doğru cevabımız Edirne olacaktı. Felsefi düşünce uygun ortamlarda gelişir, büyür, doğar. Zaten biz de bunu ne yapmıştık? Anlatmış idik. Evet. Geneli kucaklama çabasında hemen soru okuyoruz ama bu parçada felsefe ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi anlatılmaktadır? Ne anlatılmaktadır bakalım yukarıda. Geneli kucaklama çabasında felsefe sürekli olayların sebeplerini birleştirme, daha ortaklaşa ve genel esaslara göre açıklama yapma eğilimi gösterir. Bunun için de filozof yaşamı, dünyayı sanatçının ya da bilim adamının yaptığı gibi tek bir yönde özel bir açıdan görmez. Varlığı ve yaşamı bir bütün olarak görür. Bakış açısının geniş olması, yani bütünsel bakmasını kastediyor ama bir şıklara hemen bakalım. Birleştirici ve bütünleştirici bir çabaya yönelik olduğu muhtemel bu olacak cevabımız ama hemen atlamayalım. Genelde öyle oluyor arkadaşlar yaptığınız yanlışlarda. Diğerlerine de bir göz atalım. Özgür düşünmenin ürünü olduğu. Bunu geçiyoruz. Çünkü yani paragrafta, parçada anlatılandan bahsetmemiz gerekiyor. Sistemde tutarlı bilgiler sunduğu, kesin sonuçlara ulaşamadığı, kendini dilde sunduğu. Hayır arkadaşlar, Adana olacak cevabımız. Birleştirici, bütünleştirici bir çabaya yönelik olduğu paragrafın içerisinde birleştirmeden, yani bizzat aslında o kelimelerden bile arkadaşlar ne yapıyor? Bize bahsediyor ve görüyoruz.
Felsefenin temelinde kuşku vardır diyor. Hemen bir bakalım yargıdan hangisi vurgulanmaktadır? Yani olumlu bir soru. O yüzden paragrafa dikkat etmemiz gerekiyor. Felsefenin temelinde kuşku vardır. Her filozof bir öncekinin eleştirisini yaparak kendi görüşlerini ortaya koyar. Bir öncekini eleştirmek demek, onun hakkında kuşku duymak demektir. Kuşku olmadan felsefi düşünme olamaz. Felsefe düşünme bir tavır olarak kuşkuculuktan beslenerek oluşur. Yani eleştirisellikten, şüphecilikten, var olanla yetinmemek, nelerin olabileceğini sorgulamak vesaire. Bakalım hemen şıklara. Felsefi düşüncede kafa karışıklığını önlemek için kuşkudan uzak durmalıdır. Yanlış. Aslında amaç, aslında bizi harekete geçiren şey kuşkudur demiş paragrafta. Filozoflar karşılaştıkları her şeyi olduğu gibi kabul ederler. Filozoflar karşılaştıkları her şeyi olduğu gibi kabul etselerdi akımlar ortaya çıkmazdı, değil mi gençler? Filozofların ortaya koydukları bilgilerden daha mükemmeli bulunamaz. Hop, of, soru işareti yok yani. E, çok zor bir cümle, zorlayıcı bir cümle olmaz. <laughs> Tabii ki de anlamsız. Filozoflar daha önceki filozofların görüşlerini irdeleyerek kendi görüşlerini oluşturur. Bu burada bir duralım çünkü filozof öncekinin eleştirisini yaparak kendi görüşlerini ortaya koyuyordu. Bir bağlantı var değil mi? Edirne'ye de bakalım. Filozoflar yaşadıkları toplumda ters düşmeye çalışan insanlardır. Cevabımız tabii ki biliyorsunuz Denizli olacak. Felsefe tek yanlılığa yanaşmaz. Ama bir dakika soruya bakalım hemen. Bu parçada felsefenin hangi niteliği anlatılmaktadır? Yine olumlu bir cümle, hemen paragrafa dikkat etmemiz gerekiyor. Olumlu bir soru. Felsefe tek yanlılığa yanaşmaz. Tek yanlılık ne demek arkadaşlar? Yani tek bir bakış açısı, tek bir perspektif. Açıklamalarında tek bir anlayışa ilgisizdir. Bu tutumu onun problemler karşısında çok yönlü bakışından ileri gelir. Yani aslında burada tek bir cümle kullanmışız. Yine dönmüş, dolaştırmış. Felsefe paragrafları her zaman bunu yapar. Yine burada çok yönlüyü ve tek yanlılık, ikisi de aynı şeyler zaten. Hangi niteliği anlatılmaktadır? Bakalım hemen. Birikime dayanma, farklı görüşlere açık olma, toplumdan etkilenme, gerçeğe yönelme, düşünceye dayanma. Nedir arkadaşlar? Zaten çok yönlülük dedi, tek yanlılık olmaz dedi. Nedir? Farklı görüşlere açık olmak diyeceğiz cevabımıza. Evet. Buradan hareketle felsefi düşünce hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yine olumlu bir e, sorumuz var. Paragrafımıza dikkat etmemiz gerekiyor kesinlikle.
İnsan yaşantısına giren her şey felsefeye konu oluşturabilir. En basit bir algı ögesinden en karmaşık bir düşünce sistemine kadar her şey felsefi inceleme konusu olabilir. Evet, ya bütüncül ya evrensel olacak, bakalım gidişatımıza devam ediyoruz. Öte yandan felsefede söz konusu olan insan yaşantısı şu ya da bu insanın değil, genel olarak insan yaşantısıdır. Bakın arkadaşlar, geneli ifade ediyor, geneli ilgilendiriyor demeye çalıştığı noktada aslında evrenseldiri anlatmaya çalışır. Genel geçer farklıdır. Dikkat, e, ilerleyen ünitelerimizde kavramlarda bahsedeceğiz. O yüzden evrenseldir. Bazılarınızın sorularına da cevap olmuştur. Felsefe nasıl evrensel olabilir hocam sorularına örnek oluşturmuş oldu bu sorularda. Evet. Aşağıdakilerden hangisi parçadan çıkarılabilecek bir yargı olamaz? Dikkat, sorumuz olumsuz. Önce e, bahsetmiş olduğu yargıya bakacağız. Sonra da aslında o yargıdan çıkarılmaması gereken şıkkı işaretlemeye çalışacağız. Felsefenin doğuşu insanlık tarihi kadar eskidir. Çünkü insan var olduğu günden bu yana hep evrenle ve yaşamla ilgili sorular sormuş, bu sorulara cevaplar aramıştır. İşte bu arayış felsefenin sistemli bir düşünme etkinliği olarak ortaya çıkışına zemin hazırlamıştır. Ancak insanoğlu felsefenin bağımsız bir disiplin olarak ortaya çıkması için milattan önce altıncı yüzyılı beklemek zorunda kalmıştır. Çünkü sorulan sorulara daha çok mitozlar, dinsel kaynaklı efsaneler ya da toplumda var olan din adamları veya büyücüler cevap vermişlerdir. Evet, bahsetmiştik zaten, olamaz diyor, bakalım. Felsefe din dışı düşünüş biçiminin sonucudur. Evet, doğru, biliyoruz. Felsefe tarihi eski çağlara kadar uzanır. Evet, paragrafta direkt bahsetmiş, bilmesek de paragraftan anlıyoruz. Mitolojik açıklamalar felsefenin bağımsız bir disiplin olarak ortaya çıkmasını geciktirmiştir. E, tabii ki yani belli başlı düşüncelerin mitozlara bağlanması geciktirdi. Felsefe de mitozlar gibi evren ve yaşamla ilgili sorulara cevap vermeye çalışmıştır. Bu da doğru. İnsanlık tarihi mitolojik açıklamaların felsefi açıklamalardan daha tatmin edici olduğunu göstermiştir. İnsanlık tarihi mitolojik açıklamaların felsefi açıklamalardan daha tatmin olucu olduğunu göstermiş olsa idi. Yani mitolojik açıklamalar tatmin edici olsaydı felsefe ortaya çıkmazdı, değil mi gençler? O yüzden cevabımız Edirne olacak. Evet, son iki sorumuz kalmış. Burada felsefenin hangi özelliği dile getirilmiştir? Felsefi olarak düşünmeyi öğrenmek, düşünmenin kendisi hakkında düşünmeyi öğrenmektir. Düşünme üzerine düşünmek, düşünce üzerine düşünce katmak. Ne demiştik? Özelliklerde refleksif olmak.
Aşağıdakilerden hangisi felsefi düşüncenin özellikleri arasında gösterilemez? Olumsuz. Öznellik var mıydı arkadaşlar? Vardı. Eleştirellik, evet vardı. Mantıksallık, akılcı temellendirme tabii ki vardı. Evrensellik var idi. Evet. Deneysellik yok arkadaşlar. Felsefede deney, yani bu bahsettiğimiz deney bilimdeki deney tabii ki. Yoksa deney, deneyim e, belli başlı bazı akımlarda farklı kullanılabiliyor tabii ki ama burada amaçladığı şey zaten normal bilimdeki deney olduğu için cevabımız Edirne oldu. Bazı sorularımız bilgiydi. Bazı sorularımız neydi arkadaşlar? Yorum ve bilgiyi harmanlayacak şekildeydi. Ee, teşekkür ediyorum gençler. Ee, bir sonraki e, ünitemizde görüşmek dileğiyle.